Antep'in elinde bir hain var, beni yaktı yıktı o zalim yar. Bir gün olur devran döner elbet, benim gibi sen de sürün yer. Osmaniye'nin elinde bir hain var, beni yaktı yıktı o zalim yar. Bir gün olur devran döner elbet, benim gibi sen de sürün ya. Benim gibi sen de sürün ya. Yanasın yanasın hain yanasın, beni yaktın zalim sen de yanasın. Bir gün pişman olup dönersen eğer, geçen o yıllara çok ağlarsın. Yanasın yanasın hain yanasın, beni yaktın zalim sen de yanasın. Bir gün pişman olup dönersen eğer, geçen o yıllara çok ağlarsın. Bir daha tövbe sevmeyeceğim, cananım maralım demeyeceğim. Şu Osmaniye'yi yakıp yıksalar bile, yemin olsun sana dönmeyeceğim. Bir daha tövbe sevmeyeceğim, cananım maralım demeyeceğim. Şu Osmaniye'yi yakıp yıksalar bile, yemin olsun sana dönmeyeceğim. Yemin olsun sana dönmeyeceğim. Yanasın yanasın hain yanasın, beni yaktın zalim sen de yanasın. Bir gün pişman olup dönersen eğer, geçen o yıllara çok ağlarsın. Yanasın yanasın hain yanasın, beni yaktın zalim sen de yanasın. Bir gün pişman olup dönersen eğer, geçen o yıllara çok ağlarsın.